Arkadaşlar şimdi bebeklerde boy ölçümünün nasıl olacağını göstereceğiz. Bebeklerde boy ölçümü yaparken ya boy ölçüm masası ya da mezura kullanıyoruz. Esnek olmayan bir mezura. İşlemden önce ellerimizi yıkıyoruz. Daha sonrasında ailenin yanına gelip aileyi bilgilendiriyoruz. Bebeğin boyunu ölçeceğimize dair. Ölçüm yaparken de yine aynı şekilde bebeği annenin göreceği şekilde pozisyonlandırmamız gerekiyor. Bebeğimizi alıyoruz. Ayağında ayakkabı, patik vesaire bir şey varsa bunları yine çıkarmamız gerekiyor. Bebeğimizi masamıza yerleştiriyoruz. Yine ölçüm yaparken iki kişiye ihtiyaç duymaktayız. Çünkü bebeği sabitleyecek birinin olması gerekiyor ölçüm yaparken. Arkadaşımız bana yardım edecek. Mezuramızı bebeğin başında yine aynı şekilde sabitlememiz gerekiyor. Ayak topuklarının yere dik olacak şekilde yerleştirmemiz gerekiyor. Başının da yine aynı şekilde sabit. Poposu her şekilde masaya düz paralel olması gerekiyor. Başını sabitledikten sonra mezuramızı alıyoruz. Bebeğin topuğuna gelecek şekilde mezuramızı sabitledikten sonra ortaya çıkan ölçüm 48,5 santim. Santim değerimizi kendimiz not ediyoruz. Daha sonrasında aileyi bilgilendiriyoruz. Bilgilendirdikten sonra bebeğimizi yavaşça yatağımıza yatırıp malzemelerimizi toplayıp bir sonraki işlem için tekrardan hazırlıyoruz.